Muhammed Bağdadi Hazretleri buyuruyor ki, ben diyor Bişri Hafi Hazretleri ile oturdum. Onunla bir müddet kaldım. Oturduğum müddetçe hep şu kelimeyi söyledi. Mettakillah men ahabbe şöhrete. Şöhreti seven kimse Allah'tan korkmaz buyurdu. Şöhreti seven Allah'tan hakkıyla korkmaz buyurdu bak. Lekad şehereni Rabbi fit dünya. Allah bana bu dünyadayken şöhret verdi dedi. Kendisi diyor. Kendisi için. Feleytehu la yefzahuni fil kıyame. Ne olur Allah beni ahirette rezil rüsva etmese bu şöhretten dolayı. Bak adım duyuldu her tarafta Bişri Hafi diye böyle adım duyuldu. Allah beni meşhur etti. Rabbimden muradımdır. Ne olur beni ahirette hesaba çekmese, beni rezil rüsva etmese bundan dolayı. Çok zor, bakmayın siz. Yani insanlara bir şeyler söyleyebilmek, faydalı olmaya çalışmak falan vesaire. Ama bu da bir yandan şöhreti getiriyor. İnsan ezilip bükülmesi lazım ya.